Son dakika. Konya'nın Kulu ilçesinde 4.8 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sabah 07.58'de gerçekleşen sarsıntı başta Ankara olmak üzere çevre illerden de hissedildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın AFAD sitesine yer alan bilgiye göre merkez üssü Konya Kulu olan 4.8 büyüklüğünde sarsıntı meydana geldi. Saat 07.58'de meydana gelen depremin 13.57 kilometre derinlikte olduğu belirlendi. Öte yandan sarsıntı çevre illerde de hissedildi. Konya Valisi Vahdettin Özkan, ilimiz Kulu ilçesinde saat 07.58 sıralarında 4.8 büyüklüğünde deprem meydana gelmiş olup herhangi bir olumsuz ihbar ulaşmamıştır. Saha taraması devam etmektedir açıklamasını yaptı. Kandilli Rasathanesi ise depremin Konya Kulu'nun ilçesinin Tavşancıl mahallesinde 2.4 kilometre derinlikte ve 5.1 büyüklüğünde olduğunu açıkladı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise sosyal medya hesabına yaptığı açıklamada Kulu'da meydana gelen, Ankara'da da hissedilen depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyor. Herhangi bir kötü haber almamayı temenni ediyorum. Şu ana kadar komuta merkezime yıkım veya mahsur kalma ihbarı gelmemiştir dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.